Değerli başkanım, e, Türkoğlu İlçe Başkanı olarak çok güzel bir organizasyon düzenlediniz. Konuyla ilgili duygu ve düşüncelerinizi almak isteriz.
Teşekkür ederim. Ee, ilk önce tüm dava arkadaşlarımızın, Türkoğlu hemşerilerimizin mübarek Ramazan Şerifini bir kere daha tebrik ediyorum. Rabbim hayırlara vesile eylesin inşallah. Biz e, bu mübarek Ramazan ayında bize yakışır şekilde yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla oturduk, bir istişare yaptık. Nasıl bir organizasyon yapacağımızla ilgili kararlar aldık. Bu kararlar doğrultusunda e, İyiler Hareketi'ne böylesi bir organizasyonun yakışacağı düşüncesiyle tertipledik. E, bu manada bizi yalnız bırakmayan misafirlerimize, dava arkadaşlarımıza, partililerimize çok teşekkür ediyorum. Hakikaten bize güzel bir duygu yaşattılar buradan. Rabbim onlardan razı olsun diyorum. Ee, sizlerin de emeklerinize sağlık. Emeğiniz inkar edilemez. Orada yapmış olduğunuz çekimler, röportajlar bizi fevkalade memnun etti. Rabbim bu hareketin geleceğine dair e, emeklerimizi zayi etmesin. İnşallah İyiler Hareketi bu milletin gerçek iktidarını gerçekleştirecektir. Allah utandırmasın. Gelecek Ramazan bayramını da şimdiden tebrik ediyorum. Yine hayırlara vesile olur inşallah. Sayın Genel Başkanımızın da emeklerine sağlık. İlk önce onun e, yorulduğu kadar performans e, harcamak adına bir kodlandık kendimizi. İnşallah Genel Başkanımız kadar yorulduğumuzda da bu iş tamam olmuş olacaktır. İyiler e, iktidarı gerçekleşmiş olacaktır. Teşekkür ediyorum. Soracağınız soru varsa alırım.
Çok sağ olun başkanım. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum.